Buyurun Murat abiciğim.
Ben böyle bir kadın görmedim. Nefise, seni ayakta alkışlamak istiyorum. Helal olsun. Böyle bir kadın ben görmedim. Kendini takımı için feda eden bir kadın. Yani takımsal düşünen, beyninde kendini düşünmeyen, takımı düşünen ve takımsal bir kadın. Bayılırım. Takımsallara bayılırım.
Doğru, siz seversiniz.
Evet ve burada Nefise gerçekten, hakikaten yani burada mübalağa etmiyorum, inanılmaz bir ders vermiştir. Burada şu hareketinle Nefise ders vermiştir. Seni yürekten kutluyorum Nefise. İmkanım olsa şu anda uçak kiralayıp gidip Nefise'yi alnından öpeceğim. Ama imkanım yok.
Yok diyorsunuz.
Evet, maalesef.
Buyurun Hanzade Hanım.
Evet, aslında Nefise'ye sorulan adil bir soru. Sonuçta tamamen kendi için çıkacağı bir oyun. Ben böyle bu kadar feda etmiştir gibi düşünmüyorum Nefise'yi. Çünkü 4'te 0 yaptığı bir oyun. Ve tam olarak hesaplamaları da yapmamış. Hani bir ihtimal belki kendini sonda olmadığını dahi düşünüyor olabilir. Hani bir de 5-0 yaparsam daha da geri mi giderim diye düşünüyor olabilir. O sırada baktığımızda 12'de 4 yapmış bir Ogeday var. Nefise'nin 11'de 3. Bir sayı alırsa kendini zaten sonunculuktan ileri atıyor evet, ama o onun hesabında değil o anda. Kendisi de bunu dile getiriyor zaten. Ben kim kaç yaptı bilmiyorum. Bir de bakıyor kendine 4'te 0 yapmış. Hani bir sayı alırsa kendini atacağından emin değil. Artı Atakanların sorması evet güzel ama baktığınız zaman oyun kaybedildiği noktada da kim girecek potaya zaten? Hani Atakanlar da ona böyle bir jest yapmıyorlar aslında. Sadece çıkıp oynamak ister misin? Nefise sadece kendi için çıkıyor. Yani takımsallık durumu çok yok burada bence. Şöyle yani çıkarsam kaybedersem takımda kaybeder. Evet 4'te 0 yaptım, bu sayıyı da vermem neden olmasın diye düşünmüş olabilir tabii ki ama daha öncelikle bence kendine güvenme işinden dolayı çıkmıyor. Artı dediğim gibi zaten takım kaybetse de kendisinin yazılacağını bilen de bir Nefise var. Yani takımın kaybetmesini istememesinin sebebi de aslında çok doğal yollarla kendine çıktığı için. Hani ben Murat abi kadar takımı uğruna kendini feda eden kadın gözüyle bakmıyorum, zaten çıkmadı yarışa.
Buyurun İhsan Bey.
İki ucu da zehirli diyelim. Doğru. Yani şimdi burada kötü olduğu bir günde, 4'te 0 yaptığı bir günde, atışında sıkıntı yaşadığı bir günde çıkması ya da çıkmaması söz konusu. Şimdi burada kendine güvenmemiş olabilir. Ama şu var. İki tane profil. Biri Atakan profili, bir Nefise profili. Atakan neredeyse adadaki herkesin kaçta kaç yaptığını, yüzde kaç olduğunu tahmin ediyor, biliyor. 3 hafta öncesine gidiyorum.
Ve benim çıkmam lazım diyor. Takım umurunda değil. Ben çıkacağım, kazanacağım ya da kazanmayacağım diyor. Takımı hiç umurunda değil. Bir de Nefise profiline bakın. Ben kimin kaçta kaç yaptığını bilmiyorum. Kendisinin bile kaçta kaç yaptığını bilmiyor. Eminim yani böyle ya falan dağınık böyle. Yani karşı taraf şu, ben şimdi bir tane alırsam öyle olur ama bir tane verirsem böyle olur. Kendine de güvenmiyor ama bu kadar takip etmediği bir oyunda en nihayetinde çıkıp kendini kurtarma şansı varken ben çıkmayayım diyor. Karar o yönde kullanıyor. Evet, Murat abiye de orada biraz katılıyorum. Biraz daha takım tarafından da düşünüyor. Ama çok da takip etmiyor durumu. Bilmiyorum, galiba çok da takmıyor. Yani eninde sonunda ben zaten yazılırım kafasıyla herhalde.
Takım kaybederse de o çıkıyor çünkü.
Çünkü takım kaybederse yazılırım ya da öyle olursa yazılırım ya da işte kısmetimize ne varsa o olsun minvalinde bir yaklaşım gibi geliyor. Ama hangi profil daha doğru? Bence Atakan'ın gibi takip edip ama Atakan gibi yapmaması lazım. Yani Atakan gibi kendisinin istatistiğini diğerleriyle takip etmesi lazım. Sonuçta bir yarışın içerisinde 4,5 aylık, 5 aylık emeğin sonuna gelinmiş noktada takip etmesi lazım, bilmesi lazım. O oyunu alıp almaması, çıkıp çıkmaması gerektiğini bilmesi lazım. Ama ondan sonra Atakan gibi takip edip Atakan gibi niye yapmaması diyorum. Atakan ne yaptı? Neredeyse kimse sormadan kendi arkadaşlarına çıktı dan diye. Burada da herkesle konuşup ben çıkayım mı? Gönül veriyor musunuz? Razı mısınız? Diyerek çıkıp çıkmama kararını vermesi lazım.
Bugün Ogeday Atakan'a o konuda bir gönderme yaptı mesela oyundan önce. Aslında tam olarak Ogeday gibi olmak lazım diyorsun sen. Kendisi takipte, kendinin kaç yaptığını biliyor ve kaç sayı alması gerektiğini de biliyor. Belli ki takibe de devam edecek ama diyor ki ben kendi atışıma bakacağım. İyiysem takımım için çıkarım. Tabii ki kendimi de kurtarmaya çalışacağım sonunculuktan. Ama kötüysem sadece kendimi kurtarmak adına asla takımı yakmam dedi seremonide. Bence bu gönderme Atakan'aydı.
Şimdi bence bugün Nefise doğru hamlelerde bulunmadı. Neden diyecek olursanız, şimdi bugün çıktı 4'te 0 yaptı. Şimdi senin 4'te 0 yapmaya hakkın yok Nefise, hele bugün. Sen bugün bırak şu son final oyununu, 4'te 1 yapmış olsaydın belki de Survivor'ın şu anda en büyük şampiyonluk adayı olan Ogeday'ı potaya sokuyordunuz kırmızı takım olarak. Yani sadece Nefise kendine bir yanlış yapmadı bence. Takım arkadaşlarına da yanlış yaptı. Bugün Atakan, Hilmi Cem en çok ne ister? Ogeday'ın potaya girmesini ister. Bu fırsatı elinin tersiyle itti. 4 tane maça çıktın, bir tanesini bile kazanamadın. Artık sonunda bak öyle bir noktaya geliyor ki Hilmi Cem orada Ogeday'ı yeniyor 2 defa. Hem 8-9, 9-8 oluyor maç, hem 11-10 olduğu yerde. Arada senin bir tane Seda ile maçın var, onu kaybediyorsun ya. Sen zaten potaya girmeyi hak ettin. Bugün hak ettin. Ha diyelim ki her şey bir kenara. 4'te 0 yaptın. Orada sana sorulduğunda şunu demesi lazım.
Çok konsantreyim. Tamamen bu maçı alacağıma inanıyorum. Takıma galibiyeti de getireceğim. Çıkacağım maça. Ama bunu gerçekten inanarak söylemesi lazım. Öyle bir durum da yok Nefise'de. Nefise zaten <clears throat> bundan bir iki oyun önce de Damla'ya dönüp ben de çıkabilirim. Yani sanki Nefise çıkmak istiyormuş gibiydi yani. Yani düelloya çıkmak istiyormuş gibi bir hava vardı Nefise'de. Onu hissettim ben.
Aslında 3 gün önceki röportajlarında ağlıyordu yani. Bunlar beni yazacaklar edeceklerdi. Bugün mesela kimse onu yazmadan giriyor ve güle oynaya giriyor sanki.
Evet.
Öyle bir durum oldu. Belki de bilmiyorum, Damla'nın gelmesi bir rehavete <coughs> sokmuş olabilir mi?
Rahatlat olabilir.
O da olabilir. Açıkçası bakacağız ama kendini ateş attığını attı. Öyle Damla falan diye deyip geçmeyeceksiniz. Kimin ne yapacağı belli olmaz bu düellolarda. Defalarca gördük.
Tabii canım.
Yine görebiliriz.
Bu ara yarışmacılarda var böyle hani düelloya girerim yani. Gireyim hatta bakış açısı sanki ben hissediyorum. Bazı başka yarışmacılarda.
Ya ben bu arada ben izleyicilerimize bir şey söylemek istiyorum. Dün şimdi eve gittim gecenin bir yarısı. Baktım böyle mesajlara. Önce şununla ilgili 50 tane mesaj okudum. 4 tane Damla çıkmadı ki siz ne izliyorsunuz? Seda Damla yazmadı ki filan.
Ha, evet bana da gelmiş.
Yani şimdi biz görüyoruz arkadaşlar.
Biz görüyoruz ama.
Dominik'ten editörümüz bizim Dominik'le bağlantıya geçiyor.
Şöyle gösterelim hemen.
Kimin kime yazdığını bizim önümüze koyuyor. Önce bu bilgiyi söyleyelim.
Kapalı yazıyor yanına da.
Yani biz burada kafadan atarak böyle daha o yazmıştır bu yazmıştır gibi değil. Bunu bilerek konuşuyoruz. Bu bilgiyi önce vermek istiyorum. İkincisi de dün ben yine ortaya bir iddia attım. Tamam evet Yunus Emre, Ogeday, Batuhan riskli ama gözden kaçırıyoruz. Kızlar da riskli. Sıfır çekerlerse ihtimal var dedim. Bununla ilgili de bir sürü eleştiri geldi. Ne uyduruyorsun oradan? Ne alakası var? Ne riski var falan. Ne oldu arkadaşlar? Bakın hiç beklenmedik bir şey oldu. Nefise 4'te 0 yaptı. Diğerleri de sayı aldı. Evet %5, %10 ihtimalde ama ben o ihtimali değerlendirdim. Ne oldu bana yazan arkadaşlara sesleniyorum şimdi. Ben o ihtimali konuştum. Bak yani oldu. Bu Seda'nın da başına gelebilirdi. Nefise'nin başına geldi. Yani bazen çok uzak görüyoruz. <clears throat> Hani onların ihtimali daha uzak olduğu için ama biz burada konuşuyoruz. Varsa ihtimal konuşuyoruz. Var ki demek ki bugün de oldu işte.